Hola a todos, ¿qué tal estáis? Estoy bien. Estamos en Cordoba. Şu an Cordoba'nın en önemli yerindeyim. Cordoba Katedrali. Burası normal katedral değildir. Bunun normal katedral değildir. Çünkü burası aslında bir camiymiş ama üstüne katedral yapmışlar. Burası, burası dünyadaki en fazla sütun olan dini merkezidir. Dini merkezidir. UNESCO Tarihi Miras Listesi'ndedir. Burası dört tane UNESCO Tarihi Miras Listesi'nde dört tane yeri vardır.
Yeri vardır, evet.
Napoli'den sonra burası dünya Avrupa Avrupa'nın Avrupa'nın en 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 büyük tarihi merkezi, tarihi merkezidir.
Tarihi. Hı hı. Roma
Milattan önce, milattan önce birinci yüzyıllarda birinci yüzyıllarda Kedalkibir Nehri'nin üstünde yapılan Roma Nehri, Roma, Roma, Roma Köprüsü iki yüz elli metredir.
Köprüsü.
Bu da tarihi miras, UNESCO Tarihi Miras Listesi'ndedir. Burayı yaz tatiline gelmeyin. Benim geldiğim gibi. Çünkü hava çok sıcak. Buraya, burayı ne?
Bahar. Baharda. <laughs>
Baharda gelin. Çünkü baharda
Hangi ayda gelsinler özellikle?
çiçek, baharda
Hangi ayda? Mayıs.
Mayıs.
Evet.
Mayıs'ta gelsinler. Çünkü Mayıs'ta bahçe festivali var. Bahçe festivalinde her yeri süslüyorlar. Yani ağaç bahçeleri, sokakları, duvarları, her yerde çiçekler oluyor. Çok güzel oluyor. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Adios, hasta luego. Otro video.